Gel.
Kaçıyor, kaçak.
Gel. Firar mı ediyorsun sen?
Ee, orada şey var, yonca var, onlara gidiyor.
Yonca'ya gidiyor. Dur ben sana yardım edeyim mi? Firar mı etmek istiyorsun? Aa, yonca varmış burada. Dur. Firar eden ilk yoğun bakım hastamız Zeynep oldu.
Evet. Ee, Merve başından beri takip ediyorsun değil mi? Yoğun bakım hastamız.
Evet, başım, evet burası aslında yoğun bakım hastalarımızın olduğu çadır. Ee, hem gönüllerimiz hem de e, Haytap ekibi gerçekten çok büyük mücadele verdi. Hani hiç inanamayacağım, hani hiç iyileşemeyecek diye düşündüğümüz e, canların bugün buradan firar ettiğini görmek gerçekten hepimizi çok mutlu ediyor.
Süper.
Hepimizin gözleri doluyor. Emeği geçen gerçekten bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Buradaki ekip çok güzel çalıştı. Her gün altlarını değiştirdiler. E, yemlerini, sularını verdiler. Teknik ekip olarak biz elimizden geleni yaptık. E, şimdi de onun e, manevi hazzını yaşıyoruz ve bütün yorgunluğumuzun hepsi geçti diyebiliriz.
Evet. İnşallah hepsi de
İnşallah hepsi e, aynı şekilde firar ederler bu çadırdan da biz e, hepimiz mutlu oluruz.
iyileşir. İnşallah. İnşallah.
Ben hikayemde paylaşayım bunu.